Ege Üniversitesi Yelken Topluluğu 3 ekip olarak katıldıkları 4. Jimmy Key Kupası birinciliğini, 4. Universal Kupası birinciliğini, 4. Jimmy Key Kupası Destek Sınıfı üçüncülüğünü ve 4. Universal Kupası Destek Sınıfı üçüncülüğünü elde etti. Grup üyeleri Ömer Şen, Semih Kondol, Birdem Kalaycı, Barbaros Uçar, Seda Belin ziyaretlerinde ödüllerini
Şu anda tabii önemli eksiklerimiz de var. Örneğin
Birincilik, üçüncülük.
Bu diğer takımımızın yani ilk defa
Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'a takdim ettiler.
İkinci takımımız
katılan bir yarış ekibimiz. Onlar üçüncü oldular. O da onların kupası.
Kutluyorum.
bu birinciliği Campus Cup üniversiteler arası.
Bu da Campus Cup birinciliğimiz.
Çok güzel bir,
Kupa.
evet, simgesel çok güzel olmuş.
<laughs>
Evet, sizi kutluyorum. Sizinle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederiz.
Daha güzel başarılar getireceğinize inanıyorum. Ege Üniversitesi'nde bunlar yakışır diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, başarılarınızın devamını diliyor, daha büyük başarılar bekliyoruz.
Yapmak için olsun, hem de bizim kendi kalem gazetemiz için olsun.
Bu alanda üniversitemizi temsil etmeniz beni gururlandırıyor. Başarılarınıza katkıda bulunabilmek için her türlü desteğimizle arkanızdayız diyerek öğrencileri tebrik etti.